Başka bir videoma hoş geldiniz. Şu anda gördüğünüz gibi yaratıcı modundayım. Bugün sizlerle birlikte Wither'a gideceğiz. Ve bu bölümde full Wither'da olacağız. Ve Wither'a gitmeden önce kullanacağım tek eşyalar arkadaşlar. En azından taş kılıç, tahta kılıç, bir de deri elbise. Orada çıkacağı için mecburi zorlu olacak. Bir de elma alacağım mecbur. Ama büyülü alacağım arkadaşlar. Özür dilerim ama mecbur bu büyülü olan. Arkadaşlar şurayı silelim. Yani şuraya çakmak koyalım. Obsidiyenimizi de şuraya koyalım. Arkadaşlar 1, 2, 3, 4. Tamamdır arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Şuraya şöyle. Hoppa, gidelim gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar Wither'daki görevim ne mi? Full Wither dolu. Wither. Bir dakika, ben şunun bir şöyle, bir dakika, ben şunun bir şeyini yapayım. Oldu arkadaşlar. Şurada. Evet. Batman oyuncusuyla oynuyorum gördüğünüz gibi. Çok iyi değil mi? Yaratıcı değil. Hayatta kalma. Ne yapıyor? Adam sana aşağıya gel. Şimdi aşağıya gel de geliştireyim kendini. Gel. Adam sana aşağıya gel lan. Yukarıda tabii ki de kendine güvenirsin. Burada bir sürü Pikman var. Pikman. Gel lan buraya. <laughs> Bir tanesini öldüreceğim arkadaşlar. İşte nereye çıkacak. Ya aşağı.
Aa, çok iyi arkadaşlar. Ölsene lan. Tahta kılıcım var benim. Adam. Tahta kılıcım var lan. Ne yapacağım? Benim kılıcım var. İnsene aşağıya. Arkadaşlar bu ne? Ben kaçıyorum, bu inmiyor. İnmeyecek. Ben portaldan geri biliyorum diyeyim. Dermişim arkadaşlar. Neredesin? Atmayı geçtin abi. Ne kadar çok var domuz pigman. Şöyle gidelim biz. Obsidiyenimiz var. Ne yapacağız, gelmeyin lan. Aa, öldü. Ya yeter lan siz slime'lardan çektiğim ne be ya. Görüyorsunuz, gördüğünüzün üstüne üstüne. Biraz uzaklaş. Sen burada kal. Evet, kaç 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 kaç, vurmayacaktım. Aha. Ey balık.
Babam bir işlerinden ne düşmüş? Altın küçesi falan düşmüş. Heh. Tahta kılıcımızın da arkadaş gidecek ya. Saldırmayacağım artık. Benim de oraya çıkmam gerek. Bir düşünelim. Ben geleceğim arkadaşlar, bir dakika. Arkadaşlar işte yolda bir tane de video buraya gelmeye başardım. Nasıl mı? Domuz kanları kestim. Bir tanesini şundan kılıç, bir tane de kazma düştü. Kazmayla da bunu böyle kazarak sonra falan çıktım. Buradan buraya geldim. Burada da bir tane Wither iskeleti çıktı bunlar. Onu da tahta kılıçla öldürdüm. Kaldı şuradan altına elmamızın üstünden demir kılıç düştü. Şimdi Allah gelme lan. Yürü git lan, yürü git lan. Oha, kaç tane var lan? Bu ne ya? Oha! Yürü git lan. Gelme. Gelme. Öl lan, öl lan, öl lan. Oha, kaç tane var orada? Neyi koruyorsunuz siz? Siz burada bir şey mi koruyorsunuz lan? Lan yürü git lan, yürü git lan. Lan kaçıyorum. Orada sandık vardı, gördünüz mü? Adam mısınız lan siz?
Neden aynı oldu arkadaşlar? Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğendim tuşuna basmayı unutmayın ve kanalıma abone değilseniz abone olup aboneyseniz de bildirimleri açmayı unutmayın. Başka bir videomda görüşmek üzere. Bay bay.